Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yelek modeliyle karşınızdayım. Kız çocukları için 6, 7 ve 8 yaşına uygun çok güzel bir yelek modelim var. Ve sadece 2 yumaklık. Ben bunu 3,5 numaralı şişle ördüm ve sadece 2 yumak gitti. Hatta 2 yumaktan kalan ipimi de görüyorsunuz. Çok kolay, çok basit bir model. Herkesin rahatlıkla örebileceği, hatta örgüyü pek bilmeyenler için de güzel bir model. Ve ben bunu hemen ölçülerini vermek istiyorum. Evet hanımlar, hemen ölçülerimi vereyim ben size. Çok rahat, çok eğlenceli, örmesi çok zevkli bir yelek. Ve herkesin örebileceği bir yelek. Ben alt sıramı, ön parçasını 55 ilmekten başladım ve 90 sıra olana kadar ördüm. Haroşaların her biri bir sıradan saydım ve 90 sıram tamamlanana kadar ördüm. Ve bu üste geldiğim zaman 2 ters 2 düz örerek burada da 65 sıramı tamamladım. 55 sırayla alttakini başladım. 90 sıra ördüm ve buraya gelince 2 ters 2 düz yapıp 65 sıramı tamamladım. Hemen arkasına geçmek istiyorum. Arkayı da ön 55 55'ti. Arkayı da 110 ilmekle başladım. Aynı şekilde 90 sıra ördüm ve aynı hizada 2 ters 2 düz lastikle devam ettim. Hemen bunu da söyleyeyim unutmadan. Ense boşluğu olsun diye önle arka parçamız aynı sayıdaydı ve bu boşluğu yapmak için 10 tane ilmek bu parçadan, bu taraftan, 10 tane ilmek de buradan aralarda görünmeyecek şekilde kestim. Lastiğe başladığım sırada 10 ilmek ve 10 ilmek aralarda belli olmayacak şekilde kestim ve buradaki ense boşluğumu olması için. Hanımlar, çok güzel bir yelek. Herkese tavsiye ederim. Ben bunu kızıma ördüm. Benim kızım 5 yaşında. Şu an olmuyor ama 6, 7 ve 8 yaşına kadar giyeceğini umuyorum. Çok güzel bir yelek. Herkese tavsiye ederim. Ben bunu örürken paylaşmaya gerek duymadım. Çünkü çok kolay bir yelek. Alt tarafı sadece haroşa. Zaten haroşayı bunu çoğu insan biliyordur. Herkes biliyordur. Ya hep ters demek ya hep düz demek. Ve burası da 2 ters 2 düz. Çok kolay, çok basit. Herkesin rahatlıkla yapabileceği. Hatta sayılarını çoğaltırsanız eğer bayan yeleği de olabilir.
Kendiniz yapıp da giyebilirsiniz. Umarım yeleğimi beğenmişsinizdir. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel ve çok kullanışlı bir yelek. Evet hanımlar, bu videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.